Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte kedidili pasta yapacağız. Bu şekilde son görüntüsü. Öncelikle tenceremize bir su bardağı kadar elenmiş unumuzu ekliyoruz. Üzerine bir su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Sonrasında üç yemek kaşığı kadar da nişastayı ekliyoruz. Son olarak da bir litre sütümüzü ekliyoruz ve muhallebimizi yapmaya başlıyoruz. Bu şekilde ocağın altını açmadan önce güzelce karıştırmamız gerekiyor. İyice bir karıştıralım. Sonrasında ocağı açtım. Bu şekilde sürekli karıştıracağız. Ocağın altı kısık olacak. Kıvam alana kadar, yani istediğimiz kıvama gelinceye kadar karıştıracağız. Dibinin tutmamasına dikkat edelim. O yüzden sürekli karıştırıyoruz. Bakın yavaş yavaş kıvam aldı. Sürekli karıştırıyoruz bu şekilde. Bu kıvam yeterli. Göz göz oluncaya kadar bekleyeceğiz. O ceylan gözü dediğimiz bu e, kabarcıklar çıktıktan sonra da ocağımızı kapatabiliriz. Tamamdır. Şimdi ocağı kapatabiliriz. Evet. Daha sonra içerisine normalde bir paket krem şanti koymamız gerekiyor. Evde olmadığı için ben iki paket vanilya koydum. Yine tadı aynı şekilde oldu. Bir sıkıntı yok.
İyice karıştıralım, sonra e, tam kıvamına gelinceye kadar blenderdan geçireceğiz. İyice karıştıralım. Güzel bir kıvamda olması gerekiyor. Bu şekilde karıştırdıktan sonra ılımaya bırakalım. Diğer bir taraftan kedi dillerimizi e, süte bastırıp büyük boy borcamımızı sırayla dizeceğiz. E, şeye dikkat edelim. Üst tarafında e, şekerli kısım üst kısma gelecek. Buna dikkat edelim. Bu şekilde hepsini tek tek süte bastırıp borcamımıza dizeceğiz. Tamamdır. Son şekli bu. Şimdi muhallebimizi dökeceğiz. Öncesinde bir karıştırın. Ben karıştırmamışım burada ama. Her tarafına eşit bir şekilde dökül, dökelim. Çok güzel bir tadı oluyor bu kedidili pastanın. Özel misafirlerinize yapabilirsiniz yani. İçinde kalanını da döktüm sonrasında zaten. Eşit bir şekilde yayalım. Tamamdır. Şimdi çikolata sosumuzu yapmaya başlayalım. Bir paket çikolata sosumuzun üzerine iki su bardağı süt ekleyip yapacağız çikolata sosumuzu. Bir su bardağı süt. İkinci bardağımızı da dökelim. Tamamdır. İyice karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra ocağa alabilir, alabiliriz. İstenilen koyu kıvama gelene kadar pişireceğiz. Bunu da sürekli karıştıralım.
Tamamdır. E, İstenilen yoğunluğa geldi. Biz e, çikolata sosumuzu soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra dökebiliriz artık. Şimdi döküyorum her yerine eşit bir şekilde. Tam kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Tamamdır. Her şey, her yerine eşit gelecek şekilde yayıyoruz. Evet, bu şekilde çok güzel oldu. Sonrasında streç filme sarıp buzdolabında bir gün bekletebiliriz. Sonrasında tüketebilirsek, yani yersek daha iyi olur. Bir gece dinlenirse daha iyi. Streçe sardık. Buzdolabına koyacağım. Bir gece beklettikten sonra ben o şekilde tükettim. Dilimledim. Sonra bu şekilde dilimleyip servis edebilirsiniz. Son hali, görüntüsü bu şekilde. Tadı da çok güzel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.